Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hearts of Iron 4 oynuyoruz. Yanımda yine Ömer var. Bugün ben Türkiye'yim. Ömer de Almanya. Acı dolu bir video olacak kesinlikle. Osmanlı'yı formlayacağım bu videoda. Belki de daha da ileride gidebiliriz. Bilmiyorum ama Osmanlı kesinlikle formlanacak, merak etmeyin. Yunan'a giriyorum ya. Allah'ıma şükürler olsun. Savaş açıyorum. 38'e kadar savaş açmadım. Elim ayağım titriyor.
Sanki sen bir tık
Hayır! Ya öyle
<laughs> İngiltere'yle de savaşa gireceksin galiba.
Gel. Girsem alırım. Çıkartma yersem yerim ama. 38'de savaşa gelebilir misin?
Danzig'i açıyorum.
Evet. Dünya Savaşı'na 38'de başlıyoruz. Hadi bakalım.
Çok erken girdik ya.
Evet. Ay İngiliz'in benim donanma geliyor. Donanma. Donanmam. Donanmam. Donanmam.
<laughs>
Antalya artık Türk malı değildir. <laughs> İsmet bunu al.
Kanka adamlar çıkıyor galiba ya.
Antalya güzel gitti. Tamam, yatırıyorum. Yatırıyorum. Hadi İngiliz Anadolu'dan geri atıyoruz. Ananı Mısır bana çıkartma attı lan. Yani Suriye'yi aldım.
Helal olsun sana. İngiltere arkama çıkartma attı.
Tamam, onu yarıp alırsın oradan. Uçak koydun değil mi oraya?
Uçak var.
Paketini da atarım sana oradan. Anadolu'dan da atarım seni. Yat lan aşağı.
Ozbay.
Gittim lan onlar oradan. Ne oldu lan İngiltere? Afyon'a falan giriyormuş. Antalya'yı geri kaybettik. Siz mi geçiyorsunuz ya? Niye orası boş? Öldüm ama. Mesela çok daha güçlü çıktılar bile, biliyor musun?
Geçmiş olsun. 24 birim geliyor. Dayan biraz.
Dayanırım o kadar ya herhalde.
Amerika gibi açıklama yapacağım şimdi. O gün biz olmasak şu an İngilizce konuşuyorduk.
Ne açıklar? He. <laughs> Bunlar bana baksana be. Türkiye doğru lan. Ben bu modda yapmıyor sandım. O yüzden yaptım da bu hareketi. Sen bir ya...
Kanka ne oldu burada ya?
Kanka iç savaş açtık da destek meslek hani. Ben öldüm abi, şaka mısın ya?
Benim ordu Almanya'ya geri gelmiş.
Ankara düştü. Ben öldüm. Yardım edin. Yunan'la beraber savaşı beni işgal ediyor. <laughs> Kurtuluş Savaşı. Bu oyun ilk başladığım zamanlar geldi aklıma. Çıkartma yedim. Nereden yedim acaba? Nereye çıkartma? Toprak mı kaldı? Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Türkiye'ye çok yola sokacağım dedim. Çok yola da götürdüm. Ha.
Atatürk biliyordu ya.
Bir dakika, hıyarı gördüm. Hıyarı gördüm, yakalarım. Bir dakika. İsmet, Türkiye niye Yunanlar savunuyor İsmet? Oh, Ankara'ya girdim.
Zaten.
Hadi dayanabilirim. Ben İstanbul'a girdim. Bitirdim lan savaşı.
Asker çeksene şuraya ya.
8 askerim var, ne yapayım? Türkiye full sana emanet. Ben Yunanistan'ıyım.
Al kanka ya. Adama bak.
<laughs> Yemeyeyim mi? İşgal mi etsin geri amına? 3 askerim kaldı. Ben gittim, işgal edildim ya. Ben ölmüşüm. Yunanistan aldım ama.
Hala Yunanistan aldım diyor ya.
Ha, İngiltere adam getirdi. Sen mal mısın? İngiltere niye adam getirtiyor? İngiltere çıkabilmen lazım senin şu an. Her taraftan asker getiriyor ya. Bana ne oldu yine ya? Tüm askerlerini çek oraya. Hadi Ömer. Hadi Ömer bak. Tüm askerlerini çek oraya. Çıkmışsın hadi.
Değil mi?
Vallahi çıktın Ömer. Mal Ömer.
Dur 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 dur.
Çık. Tamam, Londra düştü. Line attack ver. Yukarı doğru line attack ver.
Türkiye yaşıyor mu hala?
Maalesef. Keşke ölseydim baştan. <laughs> Bırak beni. Acımı sonlandırın bu ne ya? Tamam, düştü düştü.
Kanka İzmir'e.
Evet, şöyle bir şey olduk arkadaşlar. İtalya salağı gördüğünüz gibi bok etti tüm sınırları. Neyse. Osmanlı olduk. Şöyle bir baktığımız zaman. Evet, bir tık garip bir Osmanlı İmparatorluğu ama imparatorluk yani. Bulgar'a vur. Bak ben de vuruyorum. Ha, yardım. Sen nasıl itemiyorsun oğlum, Bulgar'ı içsene. Allah Allah, ben mi içeceğim bir de ya? Yalnız benim bu stabilite hala %2 ya. Ben bu ülkeyle hiçbir şey yapamam. Factory output'um eksi %50. Dockyard output'um eksi %50. Tamam. Yani de diyor ki bana kısa hiç bok basamazsın diyor. <laughs> Sonunda Sofya tek tile'a düştü. Ölüyorlar şu an. Düştü. Benim bu askerler Yugoslavya tutamaz ya. O kadar çok askerim yok.
Ben yukarıdan saldıracağım. Bir zahmet tut.
Lan niye bu geldi ya? İtalya malı da geldi. Bir tık daha iyi gözüküyoruz da İtalya mı girsek? Selam Arabistan. Yine ben. Yine kapındayım. Geldik şimdi dünyanın en kanser yerine ya. Yemen'e geldim.
Neden bu her yeri alıyorsun?
Selam İran. Yine ben. Yine kapındayım. Bakalım tıkandık mı burada? Evet, tıkandık. İran'ı aldım bu arada. Abi ben Yunanistan'dan çıkartma mı yedim? Abi imdat. İtalyan light tankını paket almışım ya. Lan nasıl bir adamım ben.
Çok büyük oynuyorsun.
Uçak geldi ya, nehir yardım. Ömer Yunanistan'dan paket yedim Ömer. Şerefsiz bir AI'dir bu. Hem barış anlaşmasında şerefsiz hem oynayış olarak şerefsiz. Komple bir şerefsiz ya. Ömer seni kurtardım lan Yunanistan'da. Teşekkür de edersin artık. 24 Division'da kurtardım.
Kanka ülkeni kurtardım.
Sen nasıl bir insansın? İtalya'da var ya bir paket alıyorum var ya sürekli ama gören lazım. Sürekli paket yiyor. Şu anda böyle bir Libya olsa var ya müthiş gözükeceğiz de. Evet. Barış anlaşması bitti. Allah'ın cezası İtalya yüzünden yine Libya benim değil mi? İğrenç bir görüntü var burada. Yani Sovyet'i aldıktan sonra herhalde bitiririz ya. Ne kaldı? Macaristan kaldı. Karadeniz'in kıyıları kaldı Rusya'daki. İran'ın var ekstra olarak. Bence iyiyiz. Macar var ya tam eksik parça ya. Osmanlı'nın Balkan ilerlemesini gerçekleştirdik ya. Tam Viyana önündeyiz işte. Viyana önüne gelmişiz. Şimdi Viyana'ya da savaş açalım hemen. Şimdi son savaşımıza gidiyoruz. Hatta sondan bir önceki savaş galiba. Yani sondan bir önceki <laughs> savaş. Haydi arkadaşlar itelim. Benim buraya boş bırakmış lan bu. <laughs> Bakü falan bomboş ama. Reşit Süreyya Güney. Bu videoda nükleer atamadım lan senin yüzünden. Bir araştıramadım nükleer reaktörü. Oyun başından beri var. Stability'm 130'un üzerine çıkmadı. Fakat yedim. Allah! Kırım'ı geri kurtaracaktık da elimde patladı ya. Nükleer reaktörüm geldi. Evet. Tamam. Bana paket atan tüm birimlerin hepsine intikam aldım. Geri paket attık. Japon savaşı başladı Ömer. Kolay gelsin.
Çıkarım ki.
İran yine gidiyor. Abi biz niye her videoda İran ve Hindistan'a kaybediyoruz ya? Generallerin hepsinin tipi de aynı zaten. Bu ne ama? Bir daha modda girmeyeceğim. DLC'li girelim bir dahakine Türkiye'ye ya. Sahte İngiliz haritalarına benzemez. Gerçek Osmanlı haritasıdır. Stalingrad'a girdi. Oğlum Stalingrad gerçekçi oldu. Bu saplaysızlık ne ya? Türk Birliği giriyor Stalingrad'a. Birazcık saçma oldu o iş ama. Ne işimiz var bizim Stalingrad'da şimdi amına? Oğlum ne iş lan? Avusturya geri doldu kanka. Viyana'sı da var. Neyse. Düştü.
Düştü tamam.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir Osmanlı görüyorum.
Git haritaları aç o zaman. Ne yapayım görüyorsan.
Haritayla koysana buraya.
Bak tam şu an ekrana geliyor bak. Osmanlı'nın en geniş sınırları bir de bu oyundaki haritamız. İran'ı saymayın. Bir de Almanya'yı da saymayın. Şimdi arkadaşlar duyduğum kadarıyla bir tane çok güçlü bir ülke çıkmış. İsmi Avusturya. Ya şu Viyana'yı biz iki defa alamamışız ya. Bakalım üçüncüyü de alabilecek miyiz? Şimdi kardeş Leh süvarileri de çok yakında gözükmüyor. Bakalım ne oluyor şimdi. Şöyle bir Viyana'yı kuşatmaya alalım. Tamam Viyana şu an kuşatmada. Hatta dur birazcık daha güzel bir kuşatma alayım şöyle. Hani şöyle köprülerinde falan. Ha, şöyle köprüye gelelim. Viyana'yı tam aldım kuşatmaya şu an. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Allah kahretsin ya. Almanya verdi Viyana'yı. Ha. Heh, işte şöyle ya. Arkadaşlar bu kadar, umarım video beğenmişsinizdir. Takipte kalın. Görüşürüz.